Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi e, opal kristal kullanıyorum. İpimin renk numarasını veriyorum. sıfır bir seksen numara ipimin renk numarası, göl kurusu bir renk kullanıyorum hanımlar. Şöyle dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim bir ön hazırlık yaptım. Şöyle ipimizi kenara alalım. on bir tane zincir çektim. Üzerine on tane sık iğne yaptım. on tane sık iğneden sonra bir zincir çekip dönüyoruz hanımlar. Lastiğimizi nasıl yaptığımızı anlatıyorum. Şöyle dik batmıyorum. Şöyle arka kanadına batıyorum. Sık iğne örüyorum. Arka kanadına batıyorum. Sık iğne. Şöyle tek tek sık iğnelerimizin arka kanadına batıp sık iğne örüyoruz. Dönüşte yine bir zincir çekip dönüş sağlıyoruz hanımlar. Ve sık iğnelerle aynı şekilde devam ediyoruz. Ben bu şekilde on tane sık iğne yapıyorum. Model anlatımı olduğu için hanımlar, siz daha geniş istiyorsanız daha geniş, daha fazla zincir çekip daha fazla sık iğne yaparak modelinizi uygulayacaksınız. Şimdi ben modelimi uygulayacağım. Dönmek için bir zincir çekip aynı şekilde yine döneceksiniz. Ben bir, iki, üç, dört zincir, bir, iki kere doluyorum. İlk sık iğnemin içine şöyle batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Bir zincirimle beraber iki oldu. Hemen bir sonraki sık iğneme battım. iki, bir, iki, üç oldu. Hiç zincir çekmeden iki kere ipimi doluyorum. bir, iki atlıyorum. Üçüncü, bakın bir, iki atlıyorum. Üçüncü sık iğneme batıyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç, dört zincir, bir, iki kere doluyorum. Sık e, trabzanımın beline giriyorum. Şöyle trabzanlar yapıyorum. iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzan yaptım. bir, iki kere doluyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle sık iğne. bir, iki kere doladım. Hemen yanındaki sık iğneye battım. Şöyle trabzan. bir, iki kere doluyorum. bir, iki boş bırakıyorum. Atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir, iki, üç, dört zincir, bir, iki kere doluyorum. Trabzanımın beline giriyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört. dört tane trabzanımı yaptım. bir iki kere doluyorum. bir iki boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle bir, bir sonrakine battım. iki, bir sonrakine battım. üç tane trabzan. bir iki kere doluyorum. bir iki boş bırakıyorum. Üçüncü sık iğneme batıyorum. Şöyle trabzanımı yaptım. bir iki üç dört zincir, iki kere doluyorum. Trabzanımın beline giriyorum. bir iki üç dört. bir iki kere doladım. bir iki boş bırakıyorum. Üçüncü trabzanıma batıyorum. bir iki kere doladım. Hemen bir sonraki sık iğneye battım. iki tane trabzan. bir iki kere doluyorum. bir iki boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzanımı yaptım. bir iki üç dört zincir, iki kere doluyorum. Beline giriyorum. bir iki üç dört. bir iki kere doladım. bir iki boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. bir bir sonrakine battım. iki üç. üç tane trabzan mı yaptım? iki kere doladım. bir iki boş bırakıyorum. Üçüncüye batıp şöyle aynı şekilde modelimizi sıramızı tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Modelimi uyguladım. Burada kalanları şöyle kenar trabzanlarımızı yapacağız. bir iki üç dört zincir ve dönüyorum. iki kere doluyorum, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum.
bir, iki, üç zincir çektim. Buradaki zincirin içine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Burada iki tane trabzan var. İki trabzanın arasına şu boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, bir, iki kere doluyorum. Arada üç tane trabzanımız var. Şöyle trabzanlarımızı örüyoruz. bir, iki, üç zincir. Bakın tepeye zincirin içine sık iğne ile bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki iki trabzanın arasına şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tepedeki zincirin içine sık iğne. bir, iki, üç zincir, iki kere doluyorum. Burada üç tane trabzanımız var. Şöyle trabzanlarımızı örüyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. bir, iki, üç zincir, iki kere doluyorum ve kenar trabzanlarımın tepesine batıp kenar trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Trabzanımın tepesine batıyorum ve kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Bir, iki kere doladım. Buradaki zincirimizin sık iğnesine batıyoruz. Şöyle trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincir, iki kere doluyorum. Trabzanın beline giriyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört. dört tane trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Buradaki sık iğnenin içine tekrar batıyorum. Şöyle bir trabzan yapıyorum buraya da. Bir, iki kere doluyorum. Bakın diğer modelin tepesindeki zincirin sık iğnesine batıyorum.
Şöyle bir iki kere doladım, aynı yere battım. İki tane şöyle trabzan. bir iki üç dört zincir, iki kere doluyorum. Bakın bir trabzan bırakıyorum, ikinci trabzana şöyle giriyorum. Trabzan bir iki üç dört. Bir iki kere doladım, aradaki trabzanlarımı örüyorum. Bir iki kere doladım. Bakın buradaki zincirimizin sık iğnesine giriyoruz. Şöyle bir trabzan. bir iki üç dört zincir, iki kere doluyorum ve dört tane trabzan buraya yapıyorum. bir iki üç dört. İpimi doladım. Buradaki sık iğnenin içine tekrar batıyorum. Bir trabzan şöyle buraya yapıyorum. Bir iki kere doladım. Diğer sık iğneme bakın, modelimin tepesindeki zincirin sık iğnesine batıyorum. Şöyle bir ipimi doladım. Aynı yere tekrar battım. İki tane trabzan. bir iki üç dört zincir, iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. bir iki üç dört ve ara trabzanlarımı yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. Sıra sonuna kadar aynı şekilde kenar trabzanlarımı yaptım, döndüm. Şimdi burada bir iki üç zincir çekiyorum. Hiç ip dolamadan şöyle şu zincirin içine giriyorum. Sık iğne ile sabitledim. bir iki üç zincir, bir iki kere doluyorum. Şu boşluğa giriyorum. Şuraya bir iki kere doladım. Aynı yere battım. Şöyle iki tane trabzan yan yana. bir iki zincir, üç zincir çekiyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir iki üç zincir, iki kere doluyorum. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum.
bir, iki, üç zincir. Bakın modelimizin tepesindeki zincirin içine batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, iki kere doluyorum. Şu ara boşluğa batıyorum. bir, ipimi doladım, aynı yere battım. Şöyle iki tane trabzan. bir, iki, üç zincir. Buradaki zincire sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, iki kere doladım ve ara trabzanlarımı yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramızı tamamlayıp bir sonraki sıraya beraber geçelim. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım, döndüm. dört tane zincir çektim. iki kere doluyorum, kenar trabzanımı yapıyorum. Burada ipimi bir kere doluyorum. Şu zincirin içine giriyorum. Şöyle bir, iki, üçlü bir trabzan. Bir kere doladım. İkinci trabzanı iki, ipimi doluyorum. Sık iğnenin tepesine batıyorum. Şöyle bir zin trabzan. İpimi doladım. Zincirin içine girdim. bir, iki, ipimi doladım. Trabzanlarımın tepesine battım. bir, ikinci trabzanın tepesine iki, ipimi doladım, zincirin içine girdim. bir, şöyle yine iki tane trabzan. İpimi doladım, sık iğnemin içine batıyorum. Bir trabzan. İpimi doluyorum, boşluğa batıyorum. bir, iki, ipimi doladım, trabzanlarımın tepesine batıyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzanımız var. Tepeye üç tane trabzan. Zincirin içine giriyorum. bir, iki, sık iğnemin içine battım. bir, zincirin içine giriyorum. bir, iki.
Trabzanların tepesine batıyorum. iki tane. Zincirin içine hep iki tane trabzan. Sık iğnemin içine bir tane. Zincirin içine girdim, bir, iki. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayıp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, aynı şekilde sıramızı tamamladık. Şimdi burada bir zincir çekip dönüyorum. İlk trabzanımın tepesine sık iğne olarak batıyorum. İkinciye sık iğne. Şöyle trabzanlarımın tepesine sık iğne. Modelimizin arka yüzündeyiz. Sık iğnelerle ön yüzüne geçeceğiz ve modelimizi kuracağız. Şöyle tek tek trabzanlarımızın tepesine batıp sık iğne uygulayacağım. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, şöyle sık iğne, sık iğne sıramızı tamamladık. Geldim bir, iki, üç, dört zincir ve dönüyorum. Bir, iki kere doladım, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum. Bir, iki tane trabzanımız var burada hanımlar. Bir, iki kere doluyorum. Bir, iki, üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan, bir, iki, üç, dört zincir, iki kere doladım, beline giriyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzanımı yaptım. Bir, iki kere doluyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, ipimi doladım. Aynı hemen yandakine battım. Şöyle iki tane trabzan. Şöyle birinci sıramızdayız hanımlar. Modelimizin birinci sırasını kuruyoruz. İki kere doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki, üç, dört zincir, iki kere doladım, beline giriyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki kere doluyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, hemen yandakine battım. iki, üç. Bakın şöyle modelimizi devam ettiriyoruz. Aynı tepeye gelecek şekilde modellerimizi devam ettiriyoruz. bir, iki kere doluyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Şöyle modelimi yine ikinci modelimi kurmaya devam ediyorum. Birinci modelimizin tekrarı ikinci model aynı şekilde kuruyoruz hanımlar. bir, iki kere doluyorum. bir, iki, üçüncüye battım. bir, hemen yandakine battım. iki trabzan iki kere doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Şöyle trabzan bir, iki, üç, dört zincir iki kere doluyorum. Beline giriyorum ve aynı şekilde artık modelimiz kendini tekrarlıyor. Çok da uzatmama gerek yok hanımlar. Anladığınızı düşünüyorum. bir, iki kere doluyorum. bir, iki, üçüncüye batıyorum ve yine buraya üç tane trabzan. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ben bu modelimi de bitireyim. Tam kendini göstersin. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Artık kendini tekrarladığı için uzatmama gerek yok. Evet hanımlar, şöyle ikinci modelimi de ilerlettim. Gördüğünüz gibi şahane bir model. Çok çabuk ilerleyebilen bir model hanımlar. Çok şık, zarif bir model. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelekler yapabilirsiniz. Bluzlar, hırkalarda kullanabilirsiniz. Etol şallarda kullanabilirsiniz. Bebek yünü kullanarak bebek battaniyesi, bebek örgülerinde kullanabileceğiniz şahane bir model. Modelimizin ön yüzü. Bu da modelimizin arka yüzü hanımlar. Evet hanımlar, buraya kadar beni izlediyseniz ve halen kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek umuduyla hoşça kalın.